Öncelikle hepinize merhaba dostlar. Bugün benim ilk videom, ilk bilgi videom aslında. Mısır hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Hadi videoya geçelim. Öncelikle Mısır ne zaman kuruldu? 18 Haziran 1953'te Cumhuriyet ilan edilen 1953'te ilan edilen Mısır Cumhuriyeti 1958 yılında 2. Dünya Savaşı sonrası 1946'da Fransızların Suriye'den resmen çekilmesiyle kurulmuş olan Suriye Cumhuriyeti ile birleşerek Birleşik Arap Cumhuriyeti'ni kurdular. Şimdi ise Mısır'ın tarihine göz atalım. Antik Mısır. Antik Mısır veya Eski Mısır. Antik çağdaki en büyük medeniyetlerdendir. Bugünkü Mısır toprakları içinde yer almaktadır. Milattan önce 3050 yılları civarında kuruluşundan önce Aşağı Mısır ve Yukarı Mısır olarak ikiye ayrılmaktaydı. Uygarlık milattan önce 3150 dolaylarında ilk Firavun yönetimi altında Aşağı Mısır ve Yukarı Mısır politik olarak birleştirildi. Bu politik birlik izleyen 3000 yıl boyunca sürdü. Şimdi ise Mısır'ın içinde bulunan koskocaman Nil Nehri hakkında konuşalım. Nil Nehri dünyanın en uzun nehridir. 6650 kilometre havzası Afrika kıtasının onda birini kaplar. Güneyden kuzeye doğru akar ve 3 ana kolu vardır. Beyaz Nil Nehri, Mavi Nil Nehri ve Atbara Nehri'dir. Mısır'da Nil Nehri'nin sulama amacıyla kullanılması çok eski bir geçmişe dayanır. 19. yüzyılda baraj ve kanalların yapımı ile daha geniş bir alanda ve sürekli sulama olanağı sağlanmıştır. Nil Nehri üzerinde bulunan Assuan Barajı hem sulama hem de elektrik üretiminde Mısır için hayati bir önem taşımaktadır. Nil Nehri tarih boyunca ve günümüzde de taşımacılıkta ve yoğun olarak kullanılmaktadır. Şimdi ise Mısır'ın ekonomisi hakkında konuşalım. Mısır'ın gayri safi yurt içi hasılası 242 milyar dolardır. Enflasyon oranı ise %13, büyüme oranı ise %5.3'tür. Kişi başı gelir ise 2503 dolardır. Şimdi ise Mısır'da turistleri en çok çeken Mısır piramitleri, Mısır'da yer alan piramit şeklinde yapılardır. Mısır'da 100'den fazla piramit vardır. Piramitlerin çoğu eski krallık döneminde, Orta Krallık dönemine kadar hüküm süren firavunların mezarı olarak inşa edilmiştir. Başkenti ve en büyük şehri Kahire'dir. Diğer önemli şehirleri ise İskenderiye, Port Said, Asvan, Luxor, Şarm El Şeyh ve Dahab'dır. 78 milyon 513 bin Müslüman vardır Mısır'da. Mısır'da yaşam süresi ise 71 yıldır.
Ve tahmini Müslüman oranı ise %94.6'dır. Mısır hem Afrika'da hem de Asya'da bulunur. Mısır'ın Akdeniz'e ve Kızıldeniz'e sınırı vardır. Akdeniz ve Kızıldeniz'e kıyısı bulunan Mısır'ın batısında Libya, güneyinde ise Sudan yer almaktadır. Mısır, Asya kıtasında yer alan kısmi Sina Yarımadası üzerinden İsrail ile komşudur. Antik Mısırlılar 2000'den fazla tanrı ve tanrıçaya inanırlardı. Onlardan bazıları Aker, aynı zamanda Akar da denir. Mısır mitolojisinde ufuk çizgisinin tanrılaşmış halidir. Akar'ın görevi güneşi ayarlamak ve yükseltmektir. Aker'e yardımcı olan bir tanrı topluluğu vardır. Bunlar Aker olarak isimlendirilir. Anhe, Mısır mitolojisinde yeraltı tanrısıdır. Anubis veya Anpu, Antik Mısır mitolojisine göre ölüm ve Nephthys ve Osiris'in oğludur. Çakalların mezarlar etrafında dolaşma nedeni çakal başlı Anubis ölümle beraber anılır. Osiris'i mumyaladığı için mumyalama tanrısı da olmuştur. Görevi tüm ölüleri korumak ve yüceltmektir. Bu yüzden mumyalama görevi kişiler Anubis maskesi takarlar. Ölen kişi diğer dünyada yargılanırken Anubis ona yardım eder. Anubis diğer dünyada ölülerin koruyucusu ve ölülerin kentinin efendisidir. Anubis tanrılar arasında en korkutucu olandır. Ölüleri tekrar hayata döndürme gibi bir özelliği de olduğu sanılmaktadır. Bu yüzden bir çakal ısırığı vardır. Kutsal mumyalayıcı olarak da bilinir. Selam dostlar, videoyu o kadar uğraşınca kapatmayı unutmuşum. Sonunda şimdi kapatmayı sonradan alıyorum sesimi. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın çünkü bayağı uzun bir video oldu, bayağı yorucu bir video oldu. Sizin için o kadar olmasa da ben bayağı uğraştım. Beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.